Muhabbet kuşları yapıları gereği banyo yapmayı çok severler. Ufak bir su birikintisi gördükleri zaman dayanamazlar ve çırpınarak yıkanmaya başlarlar. Evde beslediğimiz muhabbet kuşlarımızda ise monotonluktan dolayı bu istek zaman içerisinde azalabilir. İşte bu tarz kuşlarımıza yıkanma hevesini tekrar kazandırmak için de bazı projeler yapabiliriz. Bunlardan bir tanesi de suya hareketlilik kazandırmak. Basit bir havuza pompa kullanarak yapacağımız su akımıyla banyo yapmak kuşlarımız için daha da keyifli hale gelecek. Gelin şimdi nasıl yapacağımıza bir bakalım. İhtiyacımız olan malzemeler küçük bir akvaryum su pompası, plastik bir bardak ya da çiçek saksısı, plastik bir tabak ve son olarak da pipet. Öncelikle 3 adet pipeti eşit hizada birbirine bantlayalım. Daha sonra pipetleri akvaryum su pompasının ucuna takarak boşlukları silikonla kapatalım. Su pompasını tam ortaya gelecek şekilde plastik kabımızın içine yerleştirelim. Plastik tabağımızın ortasına pipetlerin geçeceği bir boyutta delik açalım. Yan kısımlarına ise su tahliyesi için 2-3 tane delik açalım. Hazırladığımız tabağın ortasından pipetleri geçirerek diğer kabın üzerine yapıştıralım. İçerisine de tabağın haznesi kadar su ekleyelim ve artık hazırladığımız havuzu çalıştırabiliriz. Testler sonucunda suyun debisine göre tahliye deliklerini artırabiliriz. Ve hazırladığımız havuzu artık kuşlarımızın kullanımına sunabiliriz. Yaptığımız bu havuzu az sayıda olan kuşlarımız için biraz daha otantik hale getirebiliriz. Bunun için de diğer malzemelere ek olarak bir tane Hindistan cevizine ihtiyacımız olacak. Hindistan cevizinin içindeki suyu boşalttıktan sonra yanlara vurarak düzgün bir şekilde kıralım. İçerisindeki beyaz kısımları ise bıçak yardımıyla temizleyelim. Daha sonra delik olmayan kısma matkap yardımıyla bir tane pipet geçecek kadar delik açalım. Su tahliyesi için de 2-3 tane delik açalım. Kalın olan pipeti akvaryum su pompasının ucuna geçirerek kalan boşlukları silikonla kapatalım. Ortasını deldiğimiz Hindistan cevizini ise pipete geçirerek plastik kabın üzerine yapıştıralım. İçerisine cevizin haznesi kadar su dolduralım ve taşma testlerini yaptıktan sonra otantik havuzu da kuşlarımızın kullanımına sunabiliriz.
Her iki modelde de kuşlarımız için banyo yapmak artık daha keyifli olacak. Umarım havuz projesini sizler de beğenmişsinizdir. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın, hoşça kalın.